Göbekli Tepe'nin gizemi, medeniyetin başlangıç noktası mı? Göbekli Tepe, tarihin akışını değiştiren en büyük keşiflerden biri olarak kabul ediliyor. Şanlıurfa'nın 15 km kuzeydoğusunda bulunan bu antik yapı, insanlık tarihine dair bilinen tüm bilgileri altüst etti. Arkeologların ve bilim insanlarının karşısına çıkan bu gizemli tapınak kompleksi, sadece bir ibadet yeri değil, aynı zamanda medeniyetin başlangıç noktası olabilir mi? İşte Göbekli Tepe'nin bilinmeyen yönleri ve bu inanılmaz yapının insanlık tarihine etkileri. Göbekli Tepe'nin keşfi ve önemi. 1994 yılında Alman arkeolog Klaus Schmidt ve ekibi Göbekli Tepe'yi kazmaya başladığında neyle karşılaşacaklarını bilmiyorlardı. O döneme kadar tarih öncesi çağlara ait en eski tapınak yapılarının ancak 3000-4000 yıllarına kadar gidebileceği düşünülüyordu. Ancak Göbekli Tepe'nin yaşını belirlemek için yapılan karbon 14 testleri buranın 3600 yıllarına kadar uzandığını gösterdi. Yani Göbekli Tepe en az 11 ila 600 yıllık bir yapıydı. Bu durum insanlık tarihine dair büyük bir soruyu beraberinde getirdi. Yerleşik hayata geçmeden önce insanlar nasıl bu kadar büyük bir tapınak inşa edebilmişti? Çünkü klasik tarih anlatısına göre insanlar önce tarımı öğrenmiş, köyler kurmuş, ardından şehirleşmiş ve en sonunda tapınaklar inşa etmeye başlamıştı. Ancak Göbekli Tepe tam tersini gösteriyordu. Burada henüz tarım bile gelişmemişken insanlar bir araya gelerek devasa taş blokları dikmiş ve muhteşem bir dini kompleks inşa etmişti. Göbekli Tepe'nin mimarisi ve sırları. Göbekli Tepe'de şu ana kadar keşfedilen en önemli yapılar, T biçimli devasa taş sütunlar ile çevrili dairesel tapınak alanları. Bu taş sütunlar ortalama 3-6 metre yüksekliğinde ve 10-20 ton ağırlığında. Bugüne kadar toplamda 20'den fazla tapınak alanı keşfedildi ve kazılar halen devam ediyor. Bu taş sütunların üzerinde hayvan figürleri, soyut semboller ve bazı bilinmeyen işaretler kazınmış durumda.
Aslanlar, yılanlar, akrepler, tilkiler, boğalar ve akbabalar gibi hayvan figürleri Göbekli Tepe'nin dini ve mitolojik anlamı hakkında ipuçları veriyor. Ancak buradaki en büyük soru şu: Bu devasa taşları kim, nasıl ve neden inşa etti? Göbekli Tepe'nin inşasında kullanılan taşlar, tapınağın bulunduğu yerden 2-3 kilometre uzaklıktaki taş ocaklarından getirilmiş. Dönemin teknolojisi düşünüldüğünde bu ağırlıktaki taşların taşınması inanılmaz bir mühendislik gerektiriyor. Henüz tekerlek bile icat edilmemişken bu devasa taşlar nasıl taşındı? Bilim insanları on binlerce insanın organize bir şekilde çalışması gerektiğini söylüyor. Ancak bu durum başka bir problemi ortaya çıkarıyor. Eğer insanlar avcı toplayıcıysa nasıl organize olup bu yapıyı inşa ettiler? Bu noktada bazı araştırmacılar Göbekli Tepe'nin din ve inancın insanları bir araya getirdiğini ve yerleşik hayatı teşvik ettiğini savunuyor. Yani tarım değil, önce inanç geldi, sonra şehirler doğdu. Göbekli Tepe'nin gizemli kapatılışı. En az inşası kadar büyük bir gizem de Göbekli Tepe'nin bilinçli olarak gömdürülmüş olması. Araştırmalar bu tapınakların insanlar tarafından toprakla kapatıldığını gösteriyor. Yani burayı yapan insanlar neden onu gizleme gereği duydu? Bazı teorilere göre büyük bir felaketin habercisi olarak görülen Göbekli Tepe, ritüellerin artık işlevini yitirdiği bir dönemde terk edildi. Buzul çağının sonlarına denk gelen bu süreçte belki de dünya çapında büyük iklim değişiklikleri yaşandı ve insanlar bu kutsal alanları bilinçli olarak kapattı. Başka bir teori ise Göbekli Tepe'nin bir tür bilgiyi saklama amacıyla gömüldüğünü öne sürüyor. Eğer burası insanlığın ilk büyük merkezi ise bu bilgiyi saklamak isteyen bir grup insan mı vardı? Göbekli Tepe ve Anunnakiler teorisi. Bazı araştırmacılar ve teorisyenler Sümer mitolojisindeki Anunnakiler ile Göbekli Tepe arasında bir bağlantı olabileceğini iddia ediyor. Sümer tabletlerine göre Anunnakiler gökyüzünden gelen tanrılar olarak tanımlanıyor. Peki Göbekli Tepe'yi inşa edenler gerçekten Anunnakiler olabilir mi? Sümer tabletlerinde tanrıların insanlara tarımı, madenciliği ve astronomiyi öğrettiği yazıyor. Göbekli Tepe'nin inşa edildiği dönemde bu kadar ileri mühendisliğin nasıl var olduğu halen bir sır.
Bu bilgiler insanlara birileri tarafından mı verildi? Bu noktada bazı komplo teorisyenleri uzaylıların insanlığı şekillendirdiğini ve Göbekli Tepe'nin onların bir eseri olduğunu öne sürüyor. Ancak bu teoriye bilimsel bir kanıt bulunmuyor. Göbekli Tepe'nin dünya tarihine etkisi. Göbekli Tepe'nin keşfi insanlık tarihini yeniden yazmamızı gerektiriyor. Çünkü burası insanların düşündüğümüzden binlerce yıl önce bir araya gelip büyük yapılar inşa ettiğini kanıtlıyor. Peki bu ne anlama geliyor? 1. Medeniyetin kökeni değişiyor. Daha önce insanların küçük gruplar halinde yaşadığı düşünülüyordu. Ancak Göbekli Tepe gösteriyor ki insanlar organize topluluklar halinde binlerce yıl öncesinde de birlikte çalışabiliyordu. Bu arada kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Din ve inanç öncelikliydi. Göbekli Tepe, yerleşik hayata geçişin sebebi değil, sonucu değil, belki de sebebiydi. 3. Tarih öncesi düşündüğümüzden daha gelişmişti. Teknoloji ve inşaat becerileri açısından tarihin bu kadar eski bir döneminde bile mühendislik harikası yapılar inşa ediliyordu. Göbekli Tepe yalnızca geçmişi anlamamızı sağlamıyor, aynı zamanda insanlığın geleceğine dair sorular da ortaya çıkarıyor. Belki de insanlık olarak tarihimizi yeniden gözden geçirme zamanımız geldi. Bu gizemi çözmek için daha fazla keşif yapmaya devam edeceğiz. Sizce Göbekli Tepe'nin sırrı ne olabilir? Yorumlarda fikirlerinizi paylaşın. Kanala abone olmayı unutmayınız. Desteğiniz çok önemli.